Bugün sizlerle birlikte Umut'la beraber penaltı challenge yapacağız. Aslında bir ve bir maç yapmak isterim. Umut'la Umut ağladığı için. Penaltı.
Ağladım ben.
Ağladı lan.
Belki daha sesli konuşayım. Belki ses gelmiyor olabilir.
Eğer bir daha ağlarsa üç lira almayacağız. Bak cidden diyorum ha.
Hayır ya, alalım, yazık olur.
E beş, beş tane hakkımız olacak. Bir.
Tamam başla başla.
Hayır. Baştan hayır. Gol.
Hayır.
Tamam.
Bir de bir.
İkide iki olsun.
Bir de iki.
İkide iki olsun. Bak ikide iki gör ama. İkide iki yap.
Ya bak bir de iki ya. Tamam.
İkide bir.
Top biraz evet, havası
Biraz şüpheli.
İki de iki.
Üçte
Gol.
Üçte iki.
Basma basma.
<laughs>
Böyle güzel gidiyor.
Beyaz topu değil.
Gel. Koş! O zaman başla.
Hayır lan.
Tam üçte iki.
Kaç lan? Üç, üçte iki mi? Top da biraz. Uy!
Üçte üç. Bak dört, bak dörtte dört yapacak, beşte beş yapacak.
Oha.
Lan bir tane kaçırdım, geride kaldı. Hadi be. Kaç? Dörtte iki lan.
Her an iki.
Dörtte iki. Dört gol. İki. Dörtte üç.
Uy.
Sıra sende. Ha son son. Son şu. Son. Atarsan beşte üç.
Dörtte üç olsun.
Tamam. Benzema. Gol!
Beşte dört.
Gol!
Beşte üç. Hadi beşte üç.
<laughs>
Ya tamam. Tamam, tamam, çek.
Tamam. Baş. Bir, iki, üç. Birde bir. Ya birde bir.
Ben de düşeceğim. Yakalanma.
İkide iki.
Ben. İki.
Kalite biraz kötü.
Al. İki.
Oğlum sen çok yakından çekiyor. Tamam.
İkide iki. Üçte iki.
Üçte iki.
Ee,
Üçte bir oğlum. Üçte bir oğlum.
iki golüm var.
Tamam işte.
Üçe iki.
Tamam. Üçte bir. Oğlum. Üçte iki.
İki golüm var.
İki ayrılma. Üç tane kaçırdı.
Terliği yine uçtu.
Kaç?
Üçte üç.
Terlik, terlik lan.
Dur ya.
Ben saymam ha. Mal ya.
At elini.
Sonsuz. Son.
Atarsam aynı anda oluyor.
Kaç attın sen? Üç. Üç. Ben dört.
Oha. Nereye attın lan?
Oğlum oraya kaçar ha.
Yeah!
Yeah! Yeah!
Hadi at.
Gol!
Deniz at. Deniz at. Hadi. Hadi başla. Hadi. Hadi. Birde bir yap.
Ah!
Birde bir yapabilecek mi acaba?
Yaparız oğlum.
Birde bir yapabilecek mi? Birde sıfır.
Ben.
Birde sıfır.
Çekti.
İkide sıfır.
Ay. Ah.
Gol! Tamam geç. Gol.
Tamam. Üç.
<clears throat> Gol değil.
Üçte bir. Üçte bir. Üçte bir. Dörtte bir. Dörtte bir.
Gol.
Dört, beşte iki.
Ne alaka beş?
He dörtte iki, dörtte iki. Dörtte iki. Aa çok yakındı.
Dur dur aslında. Oha. Ay bir daha yapsana.
Bir.
Daha demin yaptığın hareketi bir daha yapsana.
Dörtte iki, dörtte iki, dörtte iki, dörtte iki. O, o şeyde çarp.
Tam ya.
Dörtte iki.
Taktik bu.
Beşte.
Son.
Son.
Kaç?
Son.
Üç. Üç çek.
Üç çektin, iki kaçırdın. Hadi.
Ee, orada çizgi yaptım. Orayı sayar.
Yok.
Tamam. Üç oluyor o zaman.
Sadece
Ay bacağım ağrıdı.
Bunu açarsan dört. Taktik.
taktik.
Uy.
Hadi.
İşte bu be.
Dört yok. Sen buradan çek.
Oha. Buradan çek ya. Ya mal ya. Öyle çek bak. O. Bağırma lan. Ayağım.
<laughs>
Ya benim taktik yapma.
Ay dur. Lan elim çarptı.
Wow!
Bir.
Doksan, doksan, doksan.
Bir. Bir.
Doksan.
Ay bacağım ağrıdı ya.
Bir. Gol mü?
Tamam. Tamam başla.
Bilmiyorum.
Hayır. Bir de, bir de, bir de sıfır.
Tamam başla. Tamam. Bir de sıfır.
Ya!
Aa, gol ya.
Bir, bir, bir.
İki elle tuttu ya. Tamam o zaman başla.
İki de sıfır. İki de sıfır.
Bir de sıfır. Tamam şimdi baş.
Yakın.
Gol! Ya işte.
Öbür son. Tamam. Öbür an.
Gol!
Tamam. İşte, işte iki.
Az işte iki.
Ben dörtte üç.
İşte iki.
Yakından çek bak. Tamam.
Kaleci taktiği. Kaleci bak böyle böyle.
At. Ya at!
Neyse.
Ya ama bak ya.
Göster göster taktiği göster. Efe taktiği göster.
Bak böyle böyle.
At.
Öyle mi yapmak taktik?
At.
Son.
Abi okumuş sonra atıyor. Abi sonra atmıyorum. Üçüncüyü atıyor.
Üç.
Ay pardon. Baştan konuşuyorduk.
Hayır, hayır, hayır.
Ay konuşuyorduk ya.
Terliğin uçtuğu yere bak.
Bana ne?
Ay, ay konuşuyorduk, konuşuyorduk, konuşuyorduk.
Bana ne? Bana ne? Hayır.
Konuşuyorduk.
Hayır.
Tamam.
Ya Allah aşkına almıyor şunu ya.
Tamam at.
Şu git gelin de almıyor şunu.
Ay alalım ya. Kavga etmeyin.
Dörtte üç.
Aha. Bunu atarsan ben.
A ayağım ağrıdı ya.
Ne?
Bacaklarım ağrıdı.
Dörtte dört.
Of.
Ay dörtte beş.
Bacaklarım ağrıdı. Yeter yeter bacaklarım ağrıdı. Saat şey süre on dakika olmuş.
Kaç dakika?
on dakika.
Tamam.
Bu son.
Tamam.
Beşte beş yaparsam kazanıyorum.
beş saniye. Gerekmiyor, gerekmiyor. Hayır. Hayır ya. Dağıt.
Çekmiyorum.
Çekmedim.
Abi.
Çekmiyorum.
Ama çekiyor mu?
Bir de bir olacak mı?
Evet.
Bir de bir.
Tamam.
Bütün şundan yine.
Ya bacağım çok kötü ağrıyor.
Ya yürü git.
Yeter.
Bilerek yiyeceğim.
Tamam ben kazanacağım.
Bilerek yiyeceğim.
Yeter yeter. Top nerede?
Veremez, veremez. Bütün kalktık.
İkide bir. İkide bir.
Yaşıyorsun.
Üçte bir.
Hangi birine gidecek?
Üçte bir.
Üçte bir ne alaka? İkide iki, ben üçte bir. Ay ikide iki, ikide bir.
Ha ikide bir. Üçte bir.
Oğlum ya burada oynamayak ya, yaprak var.
Aha.
Aa!
<laughs>
Ya oğlum olmaz ya.
Yaprak var.
Oğlum ya.
Aa şurada şurada.
Tamam yeter yeter. Video on bir dakika oldu.
Tamam son şut. Geç kaleye.
Tamam şimdi tamam.
Son.
Böyle çekmem gerek.
Başladın mı?
Evet, evet hiç durmak üzere.
Melemez, mele.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Melemez, melemez, götümdeki yemez.
Vur.
İçeride tuttu. Bir daha bir daha. Ya oğlum içeride tutma.
Tamam. Melemez, melemez, götümü yiyemez, mememi yiyemez.
Biraz ileride dur.
Gol bitti.
Ama ben çekmemiştim. Berabere kaldık.
Ee,
Kapat video hadi. Sonlandır video hadi. Beyzan.
Ha.
Hadi.
Ne?
Heh.
Umut gel.
<laughs>
Umut.
Aa. Umut. Gel hadi.
Sonra ne yapar? Bir tane video çekek.
Bilmem.
Çekemedim.
Oha. Gel hadi Umut, hadi gel. Umut.
Hadi.
Ne yapacağım lan?
Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Eğer böyle videoları abone olmayı
Veremez, veremez. Görüşürüz.
böyle videoları istiyorsanız abone olmayı, like atmayı. Görüşürüz.
Tamam bırakın.
Oha kavga.
Bitti. Kazanan.